Ankara-İstanbul arasında yüksek hızlı trenin bugün hizmete açılması sebebiyle gerçekleştirdiğimiz özel yayınımıza devam ediyoruz. Stüdyoda bir konuğumuz var. AK Parti Kars Milletvekili Sayın Ahmet Arslan. Efendim hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Herkes için hayırlı olmasını dileyelim. Çok önemli, çok işlek bir güzergah. Milyonlarca kişi Ankara-İstanbul hattında seyahat ediyorlar. Öncelikle siz projeyi nasıl görüyor, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu alalım. Daha sonra proje üzerine konuşacağız. Fakat önce bir ara vereyim. Yönetmenimiz uyarıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan şu sıralarda Ankara Garı'na geliyor. Bu görüntüler de canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Az önce muhabir arkadaşım Ahmet Ateş'in de söylediği gibi Başbakan Erdoğan Ankara Garı'na vardı. Başbakan Erdoğan burada önce bir hitapta bulunacak. Daha sonra tren hareket edecek, Eskişehir'e gidecek. Eskişehir'de bir mola verilecek hem cuma namazı için hem de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan burada vatandaşlara hitap edecek. Daha sonra tren yine Eskişehir'den hareket edecek, Bilecik'e gidecek. Saat 16.30 sularında olması bekleniyor yüksek hızlı trenin Bilecik'te ve akşam saat 6.30'da da Pendik'te olması bekleniyor yüksek hızlı trenin. İşte bütün bu gelişmeleri biz an be an TRT Haber ekranlarında sizlerle paylaşacağız. Fakat önce konuğumuzla konuşalım. Dediğimiz gibi hayırlı olsun. Siz neler düşünüyorsunuz?
Efendim, sorunuz projeyi nasıl değerlendiriyorsunuz şeklindeydi. Projeyi hem yüksek hızlı tren hem Türkiye'deki demiryolu adeta devrimini tekrar konuşmak lazım. Çünkü demiryolları tekrar bu ülkede devlet politikası haline geldi. Böyle olunca da işte Türkiye dünyada 8. Avrupa'da 6. yüksek hızlı trene sahip ülke haline geldi. Ancak bunun sadece Eskişehir, Ankara, Ankara, Konya arasında kısıtlı kalması beklenemezdi. Çünkü dünya kenti İstanbul ve Türkiye'nin başkenti Ankara'nın gerçekten yüksek hızlı trenle birbirine bağlanması gerekiyordu. Yüksek hızlı tren geldiğinde şehirlerde adeta mesafenin kalktığı, şehirlerin bir bütün olduğu ve özellikle ülkenize gelen insanların da yüksek hızlı treni ziyadesiyle kullandığını biliyoruz. O yüzden yüksek hızlı tren sadece bir tren, bir ulaşım hizmeti olarak değil, Türkiye'nin başkentiyle Avrupa'nın adeta başkenti olan İstanbul'u birleştirmesi anlamında, yakınlaştırması anlamında çok çok önemli. Zira uçakta işte havaalanına gidiyorsunuz, bekliyorsunuz, uçağa biniyorsunuz, tekrar iniyorsunuz, bir süreç var. Ama trende öyle değil. Adeta 5 dakika önce geliyorsunuz, hızlı trene biniyorsunuz ve karşı tarafta iniyorsunuz. Ve evet.
Zaten uçakla bile İstanbul'a gitmek isteseniz, eğer özel arabanız yoksa Ankara'dan Esenboğa'ya gitmeniz en az bir saat. Biraz uçağı bekleyeceksiniz. Eğer rötar yapmazsa bir saat uçacaksınız. Ve havaalanında eğer İstanbul'un o güzel trafiğine takılmazsanız vardığınız yere ulaşmanız zaten 3 saat, 3,5 saat. Aslında konuşurken satır arasında bu projenin sadece İstanbul'da Ankara arasında kalacağı düşünülemez dediniz.
Hangi şehirlere yüksek hızlı trenin ulaşması planlanıyor acaba?
İşte efendim özellikle bunu bir ağ haline getirmek çok önemliydi. Malumunuz işte Ankara, Eskişehir ve Konya 3 il birbirine bağlanmıştı. Şimdi İstanbul bağlanıyor. Akabinde Bilecik'ten Bursa'ya bağlanacak yine yüksek hızlı trenle. Ve şu an yine batı eksenli olarak Ankara, Afyon, İzmir hattı yüksek hızlı tren olarak bir etabı inşaat olarak başladı. Bir etabının ihalesi yapılıyor. Özellikle Afyon Uşak'ın ihalesi yapılıyor ve Uşak İzmir'in de projesi nihai rötuşlar yapılıyor. Ankara İzmir'de yapılmış olacak. Ankara Sivas'ın inşaatı devam ediyor. Şu an bayağı %70'ler seviyesine geldi. Özellikle Yerköy Sivas arasındaki kısmı. Devamında Konya'ya inecek. Pardon, Konya Karaman'a ve Adana Mersin'e inecek. Yine Konya üzerinden Manavgat'tan Antalya'ya inecek. Hakeza Eskişehir'den Kütahya, Burdur, Antalya'ya inecek. Ayrıca bu hat doğu batı eksenli olmak üzere İstanbul'dan Edirne'ye kadar, sınıra kadar gideceği gibi Ankara-Sivas, bu sene Sivas-Erzincan ihalesi yapıldı birinci etabı, diğer etabının ihalesi yapılacak. Ayrıca da Erzincan'dan Erzurum-Kars projesi var. O da bu sene yatırım programına teklif edildi. Yani bütün bunları düşündüğünüzde Türkiye'nin batısından doğu ucuna kadar bir defa bir ana omurga olacak. Bu ana omurgada birçok yerden Ege'ye, Akdeniz'e, Akdeniz'in doğusuna ve batısına bağlanmış olacak. Ayrıca Çorum, Samsun üzerinden de Karadeniz'e çıkacak. Erzincan'dan Trabzon'a çıkacak. Yani birçok noktada bu ana omurga ağ şeklinde Türkiye'nin genelini örecek ki asıl o zaman yüksek hızlı tren çok anlamlı olacak. Türkiye'nin herhangi bir yerinden çıktığınızda belki bir yerde aktarma yaparak Türkiye'nin başka bir yerine rahatlıkla gidebileceksiniz ki özellikle Avrupa ve de dünyada yüksek hızlı tren veya hızlı tren olan yerlerde bu ağ sayesinde insanlar kesintisiz bir şekilde demir yolunu kullanıyor, tercih ediyor ve onun için ülkede seyahati de daha çok tercih ediyor.
Çok daha kolaylaştırıyor. Şimdi söylediğiniz gibi zaten güzergahları göz önünde canlandırınca gerçekten hani marşta geçtiği gibi yurdun dört bir yanı demir ağlarla örülmüş gibi oluyor.
Evet.
Siz Kars milletvekilisiniz.
Evet.
Hali hazırda işleyen trenlerle Ankara'dan Kars'a gitmek 24,5 saat. Kars milletvekili olarak böyle bir proje eğer Kars'a gidiyor olsaydı, söylediğiniz gibi tamamlandığı zaman şehresini nasıl değiştirir? Hem bunu konuşalım hem de söylediğiniz gibi bu insan taşımacılığı açısından, insanların işlerini görmesi açısından çok önemli, fakat turizm için de adeta bir lokomotif görevi görecek. Çünkü çok hızlı, çok kolay bir yere erişebiliyor olacak insanlar. Diğer sektörleri nasıl etkiler acaba? Bunu biraz daha detaylandırsak.
Efendim 2023 hedeflerinde zaten Kars'a gitmesi var. Dolayısıyla Bakü, Tiflis, Kars'la birlikte, Marmara'yla birlikte biz Karslıları da çok ziyadesiyle heyecanlandırıyor. Niye heyecanlandırıyor? Çünkü Kars'ın tarihi dokusu, ister inanç, ister kültür turizmi anlamında çokça değeri var. Kars'ın bu değerlerinin gün yüzüne çıkabilmesi, turistin çok daha rahat erişebilmesi ve orada katma değer oluşturabilmesi adına bu erişim çok çok önemli. Kars için bu kadar önemliyse o zaman dönüyorsunuz Konya için, Eskişehir için, Ankara için, efendim İstanbul için, bu tarafta Kapadokya için, hepsi için çok çok önemli. Çünkü turist özellikle şunu arıyor. Turist diyor ki ben biraz zaman uzun da olabilir ama şunu bilmeliyim. Gittiğimde hangi dakikada trene bineceğim? Karşı tarafta nerede ineceğim? Orada turistik gezimi yaptıktan sonra hangi dakikada tekrar trene nasıl bineceğim ve nereye gideceğim? İşte hal böyle olunca da özellikle Türkiye'deki turizmi sadece Ege'deki güneş deniz diye bakmamak lazım. İçerideki kültür turizmi diye birlikte anlamlı hale gelebilmesi için Antalya'ya gelen bir turistin Antalya'dan trene binip Türkiye'nin herhangi bir yerine gidebilmesi lazım. Bu turistik seyahatini devam ettirebilmesi adına veya İstanbul'a gelen bir turistin aynı şekilde yüksek hızlı tren veya hızlı treni kullanarak Türkiye'nin herhangi bir yerine gidebilmesi lazım. O yüzden turizm anlamında çok ciddi bir şekilde katkı koyacak yüksek hızlı tren ve hızlı tren ağları, ama sadece turizmde bağlı kalmaması lazım. Özellikle ekonomide de Türkiye'nin her yerini, tüketenle üreten yerlerini de birbirine çok yakın hale getirecek. Özellikle yine biliyoruz ki sanayi kentlerinde, sanayinin olduğu yerlerde eğer iş adamı hızlı bir şekilde bir yerden bir yere erişebiliyorsa çok rahatlıkla orada gidip yatırım yapabiliyor. Çünkü biliyor ki o yatırımıyla ilgili o yatırımın bulunduğu bölgeye erişmesi gerektiğinde yüksek hızlı tren varsa, hızlı tren varsa sıkıntı yok, bu yatırımı yapıyor. Hava anlarında olduğu gibi yüksek hızlı trenin de erişimi sadece turizm anlamında değil, ekonomi anlamında da ülkeye çok ciddi katma değer sağlıyor, sağlamaya devam edecek.
Az önce muhabir arkadaşımız Ahmet Ateş de söyledi. Sadece bu anlamda değil, öğrencilerin üniversite ya da eğitim hayatı tercihlerini bile etkileyen bir şey. Çünkü Ankara özelinde bakacak olursak Konya ve Eskişehir artık sabah gidip akşam dönebileceğiniz iki şehir haline geldi. O yüzden de bu taşımacılık anlamında da önemli. Şimdi İstanbul Yüksek Hızlı Tren projesiyle ilgili olarak az önce Ahmet konuklarıyla konuşulurken proje yapılırken ki o coğrafi zorluklara edildi ve yanlış hatırlamıyorsam eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım bu proje içerisinde 40 kilometreden fazla tünel açıldığını söyledi. Bu projenin detaylarını birazcık anlatsanız bize, neler yapıldı?
Tabii malumunuz özellikle Ankara, Eskişehir, İstanbul eş zamanlı da başladı. Ancak Eskişehir'den sonra Bilecik, Mekece, o Bozüyük'teki yokuşları düşündüğünüz zaman, o dağlık araziyi düşündüğünüz zaman Geyve'de Adapazarı'na indiğiniz yerde gerçekten Türkiye'nin en zor coğrafyalarından biri var. Siz bu zor coğrafyada 250 kilometre hızla gidecek bir tren yolu yapıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Adeta bir tünelden çıkıyorsunuz, bir viyadük denk geliyor. Viyadükten çıkıyorsunuz, tünel denk geliyor. İnsanlarımız orada karayolunu kullandıklarında daha rahat görüyorlar demir yollarındaki bu tünel viyadük olayını. Dolayısıyla o coğrafyada 40 kilometreden fazla, Sayın Bakanımızın da söylediği 40 kilometre, ayrıca 800 metre, 40,8 kilometre 31 tane tünel var. Yani düşünün ki bir projenin 260 kilometrelik bir projenin yaklaşık 40 kilometresi tünel. 31 tane tünel ve bu tünellerden bir tanesinin, sadece bir tanesinin boyu 4145 kilometre. Başlı başına uzunca bir tünel. Ayrıca 14,5 kilometrede viyadük var bunlarla birlikte.
Tabii bunları böyle kusura bakmayın biliyorum ama böyle anlatıyoruz ama muhtemelen o kadar hızlı geçerken kimse o tünellerin, viyadüklerin 40 kilometre ya da 4 kilometre olduğunu fark etmeyecek.
Olduğunu
Bunu şuna istinaden söylüyorum. Karadeniz sahil yolu yapıldığı zaman tüneller çok uzun olduğu için bazı kişiler tereddüt etmişlerdi. Ne kadar uzun bir tünel, Allah'ım acaba buradan arabayla geçerken başımıza bir şey geliyor ama muhtemelen bu bahsettiğiniz tünel uzunlukları hiç fark edilmeyecek bile.
sadece projenin zorluğu anlamında bahsediyoruz. Yoksa dediğiniz gibi yüksek hızlı trenle gittiğinizde dümdüz bir yolda gidiyorsunuz. Siz zannediyorsunuz ki arası dümdüz, halbuki öyle değil. Tünel ve viyadüklerle birbirine bağlanıyor. Tüneller konusundaki o psikolojik algı anlamında da söyleyeyim. Marmaray projesi de 14,5 kilometre yer altındadır malumunuz. İnsanlar ya biz buna binemeyiz, biz denizin 60 metre altından gidemeyiz diyorlardı ama şimdi Üsküdar'a geliyorlar, trene biniyorlar, bir bakıyorlar ki işte 4 dakika sonra Sirkeci'deler veya 7 dakika sonra Yenikapı'dalar. Hiç fark etmiyorlar yer altında gittiklerini de adeta. Dolayısıyla yüksek hızlı tren projeleri zordur. Özellikle ülkemiz coğrafyasında çok çok zordur. Ama artık günümüz Türkiye'sinde 2023 hedeflerini ortaya koyan Türkiye için zorluklar önemli değil. Eğer 250 kilometre hızda bir tren ağı oluşturacak iseniz, eğer 500 milyar dolar ihracat hedefi ortaya koymuşsanız, işte dünyanın ilk 10 ekonomisinden biri olacağım hedefi ortaya koymuşsanız, bütün bunlar onun olmazsa olmazı. Yüksek hızlı trenleriniz, diğer demir yolu ağlarınızı yenilemeniz, bunları yeni limanlarla buluşturmanız, ulaşım modlarını entegre etmeniz, bütün bunlar işte 2023 Türkiye'sinin olmazsa olmazları ve yine 500 milyar dolar ihracat hedefinin de tamamlayıcıları. Evet.
Şimdi az önce söylediğiniz Marmaray yapılırken bazı deprem endişesi vardı.
Şimdi burada da çok yüksek sayıda ve çok büyük ölçekte tünellerden, viyadüklerden bahsediyoruz. Malum İstanbul'un da içinde bulunduğu bu kuşak bir deprem kuşağı ve muhtemelen herkesin aklına da acaba bu proje depreme dayanıklı bir şekilde yapıldı mı, muhtemel afetlere karşı kuvvetli midir sorusu geliyor. O soruyu soralım. Depreme karşı dayanıklı mı acaba İstanbul-Ankara arasındaki yüksek hızlı tren projesi?
İnsanlarımızda doğru algı olması adına başka bir örnekle yola çıkayım. İşte mahallede, semtte herhangi birinin yaptığı bir binanın riski yüksektir. Denetimi zayıf olabilir. Ancak özellikle özel bir proje yaptırıyorsanız o özel projenin denetim aşamaları çok daha fazla. Dolayısıyla Marmaray veya Ankara-İstanbul yüksek hızlı tren projeleri gibi projeleri yaptığınızda birçok denetim aşaması var. Kendi uzmanlarınız yapıyor, müşavirler yapıyor, sertifikasyon kurumları denetimleri yapıyor. Bütün bunların sonunda da üniversitelerde bilim adamlarından oluşan bir bilim kurulu da nihai onayı veriyor. O kadar çok onay merci var ki yüksek hızlı tren gibi bir projeyi yapıyorsanız dünya standartları anlamında gerekli olan bütün gerekleri yerine getiriyorsunuz demektir ki Türkiye'de bunu yapıyor zaten. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları gerçekten bu konuda yapılması gereken her şeyi yapıyor. Uluslararası sertifikasyon, üniversitelerin bilim hocaları, bilim hocaları marifetiyle bütün bunları yaptırıyor, denetliyor ve denetletiyor ve onaylatıyor. Dolayısıyla ister Marmaray'da ister yüksek hızlı trende insanlarımız bu konuda hiçbir endişeye kapılmasınlar. Bu büyüklükteki projelerde hiçbir şeyin atlanması veya hiçbir şeyin bu anlamda aksatılması mümkün değil. Depreme en dayanıklı projeler ve gerçekten inşallah Türkiye'de çok büyük bir deprem olmaz ama en büyük depremde dahi ayakta duracak projelerdir bunlar.
Şimdi bir gelişmeyi de izleyicilerimizle paylaşalım. Az önce söylemiştik Ankara Garı'na Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın vardığını. Bu görüntüler de canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Yüksek hızlı tren Ankara Garı'ndan hareket etti. Eskişehir'e doğru yola koyuldu ve dediğimiz gibi saat 1 sularında Eskişehir'de olması bekleniyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da Eskişehir'de hem cuma namazını kılacak hem de burada halka hitap edecek. İstanbul-Ankara arasında hizmete giren yüksek hızlı trenin böylelikle belki de ilk seferinin heyecanı başlamış oldu. Binlerce kişiyi taşıyacak muhtemelen bir yılda. Şunu da soralım, nostaljiyi daha çok sevenler de var yataklı vagonlu trenleri. Acaba diğer trenler artık bundan sonra kesinlikle kullanılmayacak mı? Yoksa Acaba yüksek hızlı tren mi olacak? Bu sorunun cevabını az sonra alacağız. Fakat hareket eden o trene gidelim. Şimdi muhabir arkadaşımız Eylem o trenin içerisinde, biz de hemen Eylem'e dönelim. Acaba nasıl gidiyor tren? Senden alalım son notları Eylem. Stüdyoda konuğumuz AK Parti Kars Milletvekili Ahmet Arslan'la konuşmaya devam ediyoruz. Az önce bir sorumuz vardı, onu isterseniz onu bir bitirelim. Acaba eski trenler tarih mi oldular? Onların seferleri devam edecek mi? Önce bu soruyu alalım. Daha sonra bu yolcu kapasitesi, bunun trafiğe muhtemel etkilerini birazcık konuşalım.
Efendim, eski trenler tarih olmuyor. Tarih özelliklerini koruyacaklar. İnsanlar tabii nostaljik olarak onlardan da yararlanmak isteyecek. Nitekim demir yolları nostaljik trenler adı altında Türkiye'nin her yerine trenler kaldırıyor. Bunlar kaldırıyor derken sefer yapıyor. Bunlar devam edecek. Çünkü Ankara-İstanbul arasında da mevcut yüksek hızlı trene göre yaptığınız iki hat yapılırken eski hatta devam ediyor. Onu da özellikle vurgulamış olalım. Orada bir sıkıntı yok ama muhtemel etkilere gelince Ankara Eskişehir, Ankara Konya'dan bahsedelim. Mesela 2009'da hizmete giren bu hatlarda Eskişehir'de şu ana kadar 11 milyon yolcu taşınmış. Konya'da 4 milyon yolcu taşınmış ve yaklaşık 15 milyon yolcu taşınmış durumda. Ankara Eskişehir arası yolculukların artık neredeyse %90'ı yüksek hızlı trenle yapılır hale gelmiş. Ankara İstanbul arasında da şu an yaklaşık demir yollarıyla taşıma %10 mertebelerinde, yüksek hızlı trenle bu %78'lere çıkacak. %78 çok büyük bir oran. Neden büyük bir oran? Çünkü yine bir kısım yolculuklar vardır ki devamında insanlar bir yerlere gidecektir. Devamında arabası lazım olacaktır. O yüzden hala arabayla gitmeye devam edecek. Yoksa aksi takdirde %78 yüksek bir oran. Bunu özellikle vurgulamış olalım. Ve
409 yolcunun aynı anda taşınabileceğini konuşuyoruz. Şimdi İstanbul zaten milyonlarca kişinin yaşadığı bir şehir. Hem şehir içindeki trafik çok yoğun, hem de şehre girişlerde ciddi bir yoğunluk yaşanıyor. Bu arabasıyla giden insanlar için de zor bir durum. Eğer şoförseniz, o gün iş için gidiyorsanız çok sıkıntılı, stresli oluyor maalesef. Ancak şimdi trenle gidildiği zaman hem zamandan kazanıyorsunuz hem dinlenebiliyorsunuz. Bu trafiği de etkileyecektir muhtemelen. İnsanlar trenle gitmeyi tercih edeceklerdir. Hem belki de hava yollarına. Aynı zamanda zannediyorum bu projelerin hayata geçirilmesi diğer sektörlerdeki bilet fiyatlarının düzenlenmesini de etkiliyor. Mesela Eskişehir'e ve Konya'ya otobüs seferleri de hem artık daha uygun oldu. Onlar için de yani farklı bir rekabet koşulu yarattı. Yani İstanbul-Ankara arasındaki bu otobüs hava yolunun tekelinin kırılması açısından da aslında çok önemli bu tren, yüksek hızlı tren projesinin hayata geçmesi.
Birçok şeyi etkileyecek. Siz zaten adeta özetlediniz. Yani yüksek hızlı trenle bir yere gittiğinizde, diyelim ki Eskişehir'e gittiğinizde, Eskişehir İstanbul açılmadan önce otobüsler bu sefer Eskişehir sonrası yolcuyu bir yerlere taşıyorlardı. Ankara İstanbul bittiğinde de aynı şekilde otobüsler belki işte İstanbul'dan sonrasını dağıtmak adına, Ankara'dan sonrası dağıtmak adına devreye girecekler. Bu konuda hemfikiriz. Tabii toplu taşıma anlamında ciddi bir şekilde taşımayı rahatlatacak. Havacılıkla ilgili bağlantısından bahsettiniz. Zaten 400 kilometre mesafelerde aslında havacılık ekonomik bir sektör değil. Siz yüksek hızlı treniniz varsa 600 kilometre mesafelere kadar insanlar özellikle yüksek hızlı treni tercih ediyor. 600 kilometreden sonra havacılığı tercih ediyor. Dolayısıyla Ankara-İstanbul arasında adeta yüksek hızlı trenle uçak birbirinin rakibi olmayacak. Yüksek hızlı tren her zaman avantajlı konumda olacak. Uçak nasıl tercih edilecek? Eğer kişi Ankara'dan İstanbul'a ve İstanbul'dan sonra başka bir yere uçacaksa, devamında bir transit uçuşu varsa o zaman uçağı tercih edecek. Veya işte İstanbul'dan Ankara'ya gelip Ankara'dan Türkiye'nin başka bir yerine gidecekse hava yolunu tercih edecek. Aksi takdirde 400 kilometre mesafe için artık uçak tercih edilir hale gelmeyecek. Toplu taşıma anlamında da zaten 409 kişiyi siz bir seferde götürebiliyorsanız hiçbir sektörle kıyaslanmaz. Yani adeta 12 otobüsün yolcusunu bir trenle götürüyor olacaksınız. Başlangıçta belki günde karşılıklı 6 sefer olmak üzere 12 sefer yapılıyor olacak ancak özellikle Marmaray projesinin devamı olan Halkalı Gebze arası, Marmaray denizaltı kısmı 15 kilometre bitti. Bugün Pendik Gebze arası olan 20 kilometrede bitiyor ama kalan bir 44 kilometrelik kısmı var ki eski banliyö hatları iptal ediliyor. Marmaray projesi kapsamında metro standardına getiriliyor ve 3 hatta çıkarılıyor.
Bu da şu sorunun cevabı olsun. Belki izleyenler şunu söylüyor olabilirler. Pendik İstanbul'un bittiği yer, biz oraya vardık ama asıl ondan sonrası zaten İstanbul'da karşı tarafa ulaşmak diyebilirler. Bu sorunun cevabı olsun bu. Pendik'e vardıktan sonra da aslında raylı sistemle devam edebileceğiz değil mi? Bir süre sonra.
Doğru, bir süre sonra şu an 12 sefer olmasının sebebi o, Pendik'e kadar gidiliyor olması. Pendik'ten sonra birçok sefer konuyor. Belediye de buna katkı koyuyor. İnsanların dağılabilmesi ama asıl Marmaray projesi inşallah bir sene sonra bittiğinde, tamamen bittiğinde, yani banliyö hatları da Marmaray projesiyle entegre olduğunda insanlar ta Halkalı'ya kadar gidebilir olacak. İşte o zaman da 5 dakikada bir yüksek tren kalkıyor. O zaman biz yüksek hızlı trenle Ankara-İstanbul arasında yılda 7,5 milyon yolcunun taşınmasından bahsediyor hale geleceğiz ki düşünün, Ankara Eskişehir 5 yılda 11 milyon yolcu taşımış, Ankara Konya 4 yılda 4 milyon, 3 yılda 4 milyon yolcu taşımış, 15 milyon yolcuyu çok büyük bir rakam olarak ortaya koyuyoruz. Gerçekten böyle. Ama Ankara-İstanbul sadece tek başına yılda 7,5 milyon yolcu taşır hale gelecek. Marmaray'ın banliyö hatlarıyla entegresi bittiği zaman Ankara'dan kalkan bir yolcu Halkalı'ya kadar kesintisiz gidebilecek. Aynı şekilde İstanbul'dan kalkan bir yolcu buraya gelebilecek. Ama bütün bunlar bugün için bir rüyanın gerçekleşmesidir. Ama büyük rüya Ankara-İstanbul yüksek hızlı treninin Türkiye'nin diğer yerlerine giden yüksek hızlı trenlerle entegre olması halidir ki inşallah o büyük rüyada çok uzak değil. 2023 hedefleri çerçevesinde bütün bunlar var.
Aslında başlı başına büyük bir projeden bahsediyoruz ama bunun önünü, arkasını, tamamlayıcı projelerini konuştuğumuz zamanda da İstanbul-Ankara arasındaki yüksek hızlı tren projesi çok daha büyük bir resmin önemli bir parçası olarak kalıyor. Şunu da soralım, şimdi bazı duraklarda duracak dedik. Bugünkü tren de Eskişehir'de, Bilecik'te duracak, İstanbul'a gidecek. Belki de bu bahsettiğiniz talebe göre Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya kesintisiz, durmadan gidip gelen, bu şehirlere uğramayan tren seferleri de olacaktır belki.
Efendim şimdi başlangıçta bu 15 dakikada bir olacak dediğimiz zaman şöyle olacak. 9 tane ara istasyon var.
Hı hı.
Mesela bugün Bilecik istasyonunda inşaat çalışmaları devam ettiği için Bilecik'te durmayacak. Diğer 8 istasyonda duracak. İstanbul ve Ankara istasyonlarını saymazsanız, kalkma ve sona erme istasyonlarını saymazsanız. Ancak trenlerin hepsi bu yerlerin hepsinde durmayacak. Zira işte Arifiye'de yani saatte bir yolcu çıkmayabilir tren yolcusu. Dolayısıyla bazı trenler bazı duraklarda duracak, bazı trenler bazı duraklarda durmayacak. Uzun vadede dediğiniz olacak. Yani trenin biri işte bir ara istasyonda duruyorsa artık bir sonraki bir sonraki durmayacak. Çünkü o kadar yolcu çıkmayacak. Bunlar yolcu talepleriyle dengelenecek. Hep revize edilecek. Bugünden bir öngörü ortaya koyabilirsiniz ama yolculuk talepleri zaman içerisinde farklı çıkabilir. Farklı çıktığı zamanlar revize olacak. Ama insanımız şunu bilsin ki Ankara Eskişehir Bilecik İstanbul hattı yüksek hızlı trenin bir omurgası ve buna bağlanacak birçok yüksek hızlı trenin de entegre olduğu ortak bir yol. Çok değil. Bu ülke 15 sene sonra bu hattın artık yüksek hızlı trenleri kaldıramadığını görecek. Çünkü Türkiye'nin her yerine bağlanacaksınız. Kaldıramadığı andan itibaren Ankara İstanbul arası direkt giden ve 350 kilometre hızla giden yeni bir demir yoluna kavuşacak. İşte o zaman da insanlar 1,5 saatte gidecekler. 3,5 saat yerine.
İnsanlar bunu duyduktan sonra sisteme yükleme yapabilirler ki o 350 kilometre hızla giden tren bir an önce gelsin diye. Sohbetimize devam edeceğiz.